Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine Sweet Bonanza oynayacağız. Casino Life sayfama hoş geldiniz. Güzel paralar kazanmak istiyorum. Hızlı bir şekilde başlayacağım. Hızlı bir şekilde para kasacağım. Güzel bir gün geçirmek istiyorum ve bu parayı da güzelce bir yemek istiyorum. Hızlı hızlı. 1000 lirayla başlayacağım. Başlıyorum hemen. İçinden geçmek istiyorum. Hızlı. Ya böyle modum çok yüksek. Çok dinamik. Hızlı bir şekilde de başlıyorum. Hızlı hızlı da kazanırım İnşallah. 16 çarpan gitti. Modumuz yüksekti. Ne yapıyorsun? 25 çarpan. Hadi oğlum. Güzel. 15 çarpanımız var. Elma. Harika. Erikleri ver. Erikleri de verdi. Mükemmelsin. Ver oğlum. Yeşilleri de ver. Ver. Muz ver. Ver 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 ver. Harikasın. Harika. 15 çarpı yaparsak. Güzel. Daha spinlerimiz de var. Katlarız biz bu parayı. Güzel. 6 çarpanımız var. Of, 18 çarpan, biraz daha katla. Canım benim. Neyse. Kızmayacağım sana. Sana güzel geleceğim. Sen de bana güzel gel. Devam. Muzlar harika. Güzel erik. Oo, üzüm. Aa, 5 tane 5 de spinim var. Mükemmel. Mükemmelsin be dostum. Hadi çarpanla birlikte para. Bekliyorum. Hadi canım. Uçur lan beni. Lan lan. Ah be. Katla. Elma ver. <laughs> Erik güzel. Tamam, katla be. Katla be canım. Hadi son spinimiz güzel bir şey. Ver, ver. Muz ver. Muzlar geldi. Süpersin. Çarpan ver. Çarpan ver. Çıkalım be. 200 lira zararımız var. Sıkıntı yok. Çıkartacağım ben o 200 lirayı. 200 lira zararlı bir şey yok. Ansızın hiç belli olmuyor. Bir anda veriyor. Onu bekliyorum. Ver bana. Güzel ver parayı. Katlayayım. Hadi oğlum. Hadi güzel bir çarpan. Hadi güzel bir bakiye. Yapma. Çok güzel gitti be. Erikler güzel. Üzüm gelsin. Karpuzlar üzüm ver şimdilik. Tüh. Lanet olsun. Dostum güzel. 20 çarpan. Güzel. Güzel erik. Erikleri de versen ya. 20 çarpan. Hadi be. Heyecanlandım, yerimde oturamıyorum. Devam. 12 çarpan gitti. Güzel spin de ver. Spin de verdi. Harikasın. Üzümleri de patlat. Siktir git lan. Oy, 100 çarpan. Oo, harika. Harika. 400 lira. Ananı biraz daha katla be. 100 çarpan boşa gitmesin be oğlum. Ne var amına koyayım.
Lan 100 çarpan öyle her baba yiğitin harcı değil ya. Devam. Güzel. Güzel. Katla. Katla canım. Güzel çarpanımız da var. Güzel çarpan. 12 çarpan. Devam. Harikasın. Ver ver ver. Ver biraz daha. Sıkıntı yok. Oy. Oy. Ben ne dedim? Çıkartırım dedim. Çıkartırım dedim, çıktı. Güzel, açık bugün. Ver bakayım. Ver biraz daha. 3'te çarp. 24 lira. Ay 30 TL, 30 çarpan vardı. As. Elim ayağıma dolandı. Devam ediyorum arkadaşlar. Güzel. Hadi. Bir önceki el gibi güzel. Biraz daha, biraz daha seri. Biraz daha fazla çıkart bana. Hadi bakayım. Hadi canım. Güzel. 5 çarpan. 15 çarpan katla. Harikasın, üzümleri ver. Muz ver. Muzlar da verdi. Erik ver, elma ver. Aa, oo, mükemmel. Oo, 111 lira katlamış. Hiç fark etmedim. Harikasın be. Devam et. Şu 7 elde de güzel şeyler ver bana. Ver canım. Oy. Çarpan gönder. Bir çarpan daha yolla. Gönder. Gönder. Ay 20 çarpan. Harikasın. Harikasın evladım benim. Canım benim. Müthişsin lan. Lan süpersin lan. Bu işte ya. Bu. Ver. Lan çarpan gidiyor, ver. Budur be. Adamsın. Ver, 30 çarpan var. Ver ver. Ulan tamam, bir elde çok vermeyeceksin ama gelmişken de ver ya. Püh Allahsız. Gerçi 2500 lira vermiş tek elde. Güzel para, güzel. Tekrar devam. Devam, devam arkadaşlar. Bunda da güzel kasalım. Hadi bakalım. Para vermediği zaman spin versin. Diğer 5 elde kasarız. Güzel katlayalım. 10 çarpan geçti. 10 çarpan geçti yine. Ne yapıyorsun? Hadi. Hadi. Şeker var. Güzel. Muzlar güzel. 12 çarpanımız var. Katla biraz daha. Katla evladım. Katlasaydın ya. Biraz daha katlasaydın. Nice canım. Nice. Sana da nice. Biraz daha katlasan daha nice. Güzel muz ver. Muz gönder. Güzel muzlar da gitti. Üzüm gönder. Üzüm gönder şimdilik. Güzel. Süper. Çarpanımı da verdi. Biraz daha katla. Sıkıntı yok. 300 lira. 200 liraymış lan. Hadi canım biraz daha. 3 spinim var. Katla bana. Gönder. Hadi. Hadi babacım. Hadi gülüm. Çarpan gitti. Yapma. Yapma. Güzel. Muz ver. 20 çarpan.
Aa süper. Lan be. <laughs> Vay anasını, 33 lira zarar. Sıkıntı yok. Zarar olarak görmüyorum. Geçen elden kaldırdığım parayla oynuyorum zaten. Devam. Devam. Şu anda halen cebime kalan param var. 5000 liramı çıkarsam. Bu da son elim arkadaşlar. Kazandım kazandım, kaybettim kaybettim. Geriye kalan cebim, cep harçlığım olur en azından. Güzel. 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 Mükemmelsin. Oo, çarpan da verdi. Ver. Ver biraz daha ver. Gülüm ver. Canım ver. Çok güzel. Buna bir de çarpan. Çarpan gönder. Bal kaymak gibi olacak. Gönder be yavrum. Süper. Katla biraz daha. Elma gönder. Elma gelsin. Elma gelsin. Katlayalım canım. Tamam. Tamam. Bana ufak şakalar yapıyorum biliyorum. Ver şimdilik. Ver canım. 18 çarpan güzel. Oo katla. Katla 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 katla. Güzel veriyorsun da biraz daha katlasam var ya. Mükemmel şeyler çıkartacağız senden. Harika. Harika. Ya, 50 çarpan gitmesin. 50 çarpan gitti ya. 600 lira. Hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar ben burada bırakıyorum. 5000 lirayla girdim. 1320 lira. Hiç kılçıksız çok güzel. 1300 liramı alırım. Keyfime bakarım. Devam ederim geri kalan paramla da. Fazla uzatmaya da gerek yok. Kaybetmek istemiyorum. Biraz korku bastı beni. Şu 50 çarpan gelseydi var ya, harikalar yaratacaktım ve o parayı da çok güzel harcayacaktım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Siz de eğlenmek, zaman geçirmek, para kazanmak istiyorsanız güvenilir site linkini yorumlarda paylaşıyorum. Oradan katılabilirsiniz. Herkese başarılar dilerim. Görüşürüz.